Dönmedi.
Bir bahçemiz var, bir taraf çiçek, bir taraf çöl, bir taraf kuşak, bir
Helal sana.
Ya abi oyna.
taraf kör.
Beyler sıçtım.
Sınırda kaldık, yılışma gör, sınıftan uzak, elinin kör, kör. Suça karışır, bugün doğumundan bunun yarışı.
Helal.
Ahmak olmayan dostça kazanır ve zafer kanla yazılır.
Plant anladım.
Ne?
Ol deva diye dua eder günde bin defa,
Ya buradaymış, köşede, kapının
Yatın
günde bin
köşesinde.
lan aşağı.
defa. Fayda yok fena, fena. Fayda yok bu çok, bu çok fena, fena fena. Bu bir bela bela. Sagopa ve ceza ceza. Rap için bir pranga. Rap için bir İlham perilerim, yorgun ellerim ve miskin armağan. Düşüncemin yanında bir emanetim. Bu bedene zor, bu bedene zor.
Ben ne yaptım? Kanka.
Yıllarım bir etki verdi yetki.
Korkuyor mu?
Etki tepki oldu etki tepki.
Helal helal helal. Hep.
Kendimin hudutlarında çiçektim, mordum. Onca tarla doldum.
Helal.
Bir şafaktı maskerin, duvarda yırttığı bir takvim.
Ha evet.
Yaprağında geri kalan umut rakamlar oldum. İstediğim yerde bir iki dakika verin bu adama. Ver bir iki dakika verin bu adama. Ver konuşamaz da dilim tutuldu. Yeni bir halde gelir bu nakarat.
Da.
Fincan kahvem hatırına saydım. Bir yudumluk aşkım deli sarhoş. Komple orduların gardiyanları. Neyim var ki rapten gari. Fincan kahvem hatırına saydım. Bir yudumluk aşkım deli sarhoş. Komple orduların gardiyanları. Neyim var ki rapten gari.
Görmedi beni.
Neyim var ki rapten. Neyim var ki rapten.
Oy.
Neyim var ki rapten. Rapten. Neyim var ki rapten gari. Akarsular bahçelerde akıyor, kurtulur zebanilerde.
Ananı beni flashladı ya.
Akmayan suyu da çölde. Çeşmeler her yerde. Her yerde. Olmaya çalış bir cool, cool. İstedik su, su. Altında çul, param ve pul yok. Olmasın param ve olmasın param ve pul.
Oğlum bak seni kandırdı. Gördün mü?
Mertcan verir misin diyeceğim de.
Oğlum gel.
Onunun ki.
Hop o zaman.
Heaven'da Heaven'da.
Yukarıda.
Bir dakika. Bıçaklayayım valla bıçaklayayım, dur dur.